1299-1453 yılları arası Osmanlı tarihinde kuruluş dönemi olarak bilinir. Bu dönemde hüküm sürmüş olan 2. Padişah Orhan Gazi'nin saltanat yıllarında geçen bu olay, dönemin Bizans İmparatoru Loannis'in Orhan Gazi'nin oğlu Şehzade Halil'i Cenevizlilerden kurtarmasıdır. Şehzade Halil, İmparator Loannis'ten önce Bizans İmparatoru olan Kentakuzenus'un kızı Theodora ile Orhan Gazi'nin oğludur. Yani Bizans İmparatoru Loannis'le akrabalığı vardır. O yıllarda Bizans taht kavgaları ve Balkanlardan gelen saldırılarla uğraşmakta ve bunları sıvıştırmak için Orhan Gazi ile anlaşmalar yapmaktaydı. Her ne kadar da Osmanlılar Bizans topraklarında ilerleseler de zaman zaman ortak düşmanlar ve çıkarlar doğrultusunda bu tip ittifaklar kurulmaktaydı. Olay şöyle gerçekleşir. 1356 veya 1357 yılında Şehzade Halil İzmit Körfezi'nde kayıkla gezdiği sırada Foça'yı ellerinde tutan Ceneviz korsanları tarafından alıkonularak Foça'ya götürülür. Bizans İmparatoru Loannis bunu haber alır ve Bozcaada, Limni, Midilli'deki donanmaları alarak Foça'ya gider. Toplam 90 bin altın karşılığında Cenevizlilerle anlaşma yaparak Şehzade Halil'i kurtarır. İmparator bizzat Orhan Gazi'nin ikamet ettiği İzmit'e giderek şehzadeyi babasına teslim eder. Bununla da kalmayıp 10 yaşındaki kızını Şehzade Halil ile evlendirme sözü de vererek İstanbul'a döner.